üç, iki, bir. yüz yirmi kilometre hız yapabiliyor. Söyleyeceğim, çok şaşırtıcı gelecek ama arkadaşlar menzili iki yüz elli kilometre. iki yüz seksen küsür bin lira arkadaşlar şu anda bu scooter. Sürüş kaydedici. Oo. <laughs> Hazır mısınız dostlar? Dostlar herkese merhabalar. Şimdi manyak bir cihaz var. Bugün motor incelemiyoruz ama yüz yirmi beşliklerin çoğundan daha hızlı olduğunu düşündüğüm, özellikle kalkışta sapık bir cihaz olduğuna inandığım bir scooter var. Elektrikli bir scooter var arkadaşlar. Bunun şu anki fiyatı bakın görüyorsunuz. Dualtron Limited Edition. iki yüz seksen küsür bin lira arkadaşlar şu anda bu scooter. Hemen size teknik verilerinden bahsedeyim. Zaten böyle bir uzaydan fırlamış gibi her yerlerden bir şeyler var. Onları da anlatacağım size. Neyin ne olduğunu hepsini göstereceğim. Çalıştıracağız, süreceğiz, gezeceğiz bununla beraber. Bu arada bu scooter arkadaşlar daha önceki Ninja H iki S X videosunda Altay abi vardı. Hatırlarsanız Altay abinin scooter'ı. Altay abi yine enlerde bir taşıtla kanalımıza renk vermeye devam ediyor. Sağ olsun, çok teşekkür ediyorum. Onun dükkanındayım şu anda. Autonomi'deyim. Instagram'ında takip edebilirsiniz bu arada. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Böyle imkanlar sağladığı için bize. Şimdi teknik detaylardan devam edelim arkadaşlar. Motorumuz seksen dört volt altmış amper bataryaya sahip. L G batarya var arkadaşlar. Motor dedim bu arada, scooter'ımız. yüz yirmi kilometre hız yapabiliyor arkadaşlar. Şöyle de bir şey söyleyeceğim. Çok şaşırtıcı gelecek ama arkadaşlar menzili iki yüz elli kilometre. Yani iki yüz elli kilometre menzilli bir yere gidebiliyorsunuz. Ya buradan çok rahat mesela ilçelere gidebiliyorsunuz. Alanya'ya gidip gelebiliyorsunuz mesela bununla. Agresif kullanımda bu menzil tabii yüz seksen kilometrelere kadar düşüyormuş arkadaşlar ama yine iyi yani. Ortalama iki yüz kilometre dersek mesela her yere gitti yani. Ağırlığı seksen iki kilo arkadaşlar. Yaklaşık bir elli cc scooter gibi diyebiliriz. Bunda bu arada bir sürü aksesuar var. Bunun ağırlığı büyük ihtimalle seksen iki kilodan fazladır. Burada gördüğünüz fazlalık kabloların aslında hepsi bu navigasyon için. Bu tabii gizlenecek bunlar. Şimdilik böyle. Normalde böyle kalmayacak yani. Şimdi bunun burada arkadaşlar ayrı bir batarya varmış. Bu ışıkları, buradan işte şarjı, buradan işte telefonunuzu falan şarj ettiniz. Ivırlar zıvırlar hep böyle üstteki bataryadan oluyormuş. Menzili aslında eksi bir şey yazmıyorsunuz. Şimdi şuradan farlarımızı yakıyoruz. Aynı şekilde buraya buranın amperi de çalışıyor arkadaşlar. Buradaki enerjiyi aktif ediyoruz buradaki tuşla. Daha sonrasında buradaki tuşa basalım. Bak burada da farımız açılıyor. Navigasyonumuz zaten burada buraya bağlı olduğu için o açıldı. Şimdi burada arkadaşlar yine farımızı kontrol edebildiğimiz, buradaki bütün kayar ledleri kontrol edebildiğimiz, yine keza alttaki çakar ışıkları kontrol edebildiğimiz düğmeler mevcut. Yani her yerde aslında bir şeyler var. Buradaki bu küçük şey navigasyonumuzu kontrol etmeye yarıyor arkadaşlar. Şurada gaz kolumuz var, frenlerimiz var, ön arka A B S'miz var zaten. Hemen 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 daha bombasını gösteriyorum. Arkadaşlar burada gidonun sertliğini ayarlayabileceğiniz bir aparat mevcut. Bu aparatı sertleştirdiğiniz zaman yüksek hızlara daha güvenli çıkabiliyorsunuz. Yani biliyorsunuz şimdi scooter'ın tasarımı gereği yüksek hızlar çok aslında güvenli değil. Özellikle yüz kilometrenin üstünde inanılmaz tank slapper yiyebilirsiniz. Süspansiyon keza bakın arkadaşlar görüyorsunuz.
Önde ve arkada kocaman süspansiyonları var. üç tane şarj edebileceğiniz yer var bu scooter'ı. Bu sayede bu scooter arkadaşlar bir saat içinde full şarj olabiliyor. Tek bir şarj aletiyle şarj ederseniz o da yirmi saate kadar buluyormuş. Bu yurt dışından gelmiş orijinal aksesuar arkadaşlar. Kendi çantası, selesi aynı şekilde aksesuar, normalde bu ayakta kullanılan bir cihaz. Daha konforlu olması için sele ilave edilmiş arkadaşlar.
Türkiye'de ilk alan kişi benimdir büyük ihtimal X Limited'i. İlk aldığımda yirmi beş kilometre hızı geçmedi cihaz. Basıyorum basıyorum yirmi beşi geçmiyor. Dedim ben buna dünyanın parasını verdim, yirmi beş kilometre hızla dedim niye gideyim? Onlar da dediler abi bilmiyoruz, bir soralım, araştıralım, cihaz daha yeni, sana dönüş yapalım dediler. Kore malı bu. Kore'ye yazıyorum, fabrikalarına yazıyorum, yurt dışında tüm forumlardan ben dedim biz, e, cihaz aldım, yirmi beş kilometre hızı geçmiyor. Gece cevap geliyor tabii. Satın aldığınız servis size yardımcı olacaktır diye cevap geldi. Ben tekrardan yazdım. Yardımcı olan yok. Kimse bilmiyor. Yani yirmi beş kilometre hızla gitmek istemiyorum. Hızını yükseltmek istiyorum dedim. Türkiye'de Altay diye birisi var. Sizden bir cihaz almış. Bu arkadaşa yardımcı olun diye mail atmışlar ona. Sonra cihazın şasi numarası var. Bu alt tarafında şasi numarası var. Şasi numarasını benden istediler. Fabrikaya gönderdiler. Fabrika bu cihazı uzaktan, telefon uygulamasından uzaktan açtı. Bir sabah burada geldim, cihazı açtım. Bir işim vardı. Bir baktım bir anda hızlanmış.
Bağlantı yaptın mı abi? Hiçbir şey yapmadın.
Hiçbir, sadece e-posta adresi, şase numarasını girdik uygulamadan. Cihazı uzaktan açmışlar. Fabrika kendisi açmış yani nasıl olduysa artık. Bunu bir çocuğa verseniz on kilometre hızla da kullanabilir. Ayarını telefonla yapabiliyoruz.
Hmm.
on kilometre, beş kilometre yürüyüş moduna da alabilirsiniz. Sıfırdan yüz otuza kadar istediğiniz hıza ayarlayabiliyorsunuz. Memnunum cihazdan. Alacak arkadaşlar da bunlardan gönül rahatlığıyla alabilirler. Benim tavsiyem almaları yani.
Sen satıyor musun abi?
Ben satmıyorum cihazı.
Altay abi sağ olsun dedi, ekipmansız çıkma sakın. Bildiğim bir şey değil bu dedi. Bizi komple ekipmanladı. Haşlandım ama kan akacağına, ter aksın. Bu arada scooter'ımız şifreyle açılıyor arkadaşlar. Acayip bir ivmesi var ya bak. Görüyor musun ivmeyi? Direkt, direkt kayıyor lastik. Şeyden dolayı. Oo, aynasızlık çok sıkıntılıymış. Keşke aynasını takabilsem şu anda. <laughs> Oğlum bu harbi deli bir şey ya. Işıkları ışıkları da açtım komple. Bu arada gidon şu an en sertti arkadaşlar. Oğlum ne deli gidiyor ya. Direkt lastik sarmaya başlıyor. Gidon, gidon sert olmasa şu an takla atmıştım arkadaşlar. Şu A B S hissiyatı biraz garip geldi ama bunun da nedeni arkadaşlar şimdi ağırlık dengesi çok garip bir konumda. Bak şimdi iyi izle. <laughs> Ya bu gerçekten tehlikeli bir alet arkadaşlar. Bunu bilinçsiz insanlar kullanırsa, hani konuya hakim olmayan insanlar böyle scooter niyetine kullanırsa çok büyük <laughs> problemler yaşanabilir. Sürüş kaydedici. Oo. <laughs> Çok fena lastik koktu bu arada, leş gibi. Kameramızı şöyle sabitleyelim. Evet.
Dip gaz veriyorum. Fren bu arada iyi tutuyor. Ben biraz yavaş yavaş basıyorum. Merak ettim nasıl çıktı. Bir izleyeceğim. Ama kamerada çanta olduğu için herhalde tam ayarlar net ayarlanmamış. Çanta gözüküyor. Ya bu arada gaz o kadar hassas ki bunu size göstermeye çalışacağım şimdi. Bakın. Ş- Yok, çok oldu. Şu falan arkadaşlar ya, şu. Bak bir tık fazla verdiğin zaman sakata geliyor yani. Direkt, direkt hızlı ivmelenmeye başlıyor. Normal böyle otuzda gideyim bir hızı böyle hani bin bin hızı olur ya. Bin bin hızı için o böyle incecik basmanız lazım. Yoksa gerçekten sakat gidiyor. Yani şimdi bu cihazda mesela nasıl plaka olmaz? <laughs> Çok acayip bir makine ya. Çok hasta işi arkadaşlar. Bayıldım makineye. Bu arada bunu asıl ayakta kullanmak lazım. Ayaktaki dengesi nasılmış? Ayaktaki dengesi de çok güzel ya. Ama tabii arkayı göremiyorum. O biraz sıkıntı. Ayakta olduğum zaman problem yani. Görüntü bu bu arada. Yani icraat kasa scooter diyebiliriz. Bu arada arkadaşlar bu cihazda şöyle bir şey var. Fren yaptığınız zaman aynı zamanda şarj oluyor. Aynı Tesla'lardaki gibi. Hadi bakalım. Hmm, bak. Gidonu biraz daha dışarıda tutmak daha iyi oluyor bu arada. Her ne kadar sertleştirse de şurada şöyle bir ayakta gitmeyi deneyeceğim. Asıl bunda keyfi gerçekten çok keyifli arkadaşlar. Şimdi şöyle scooter tecrübem çok yok. Daha doğrusu işte kiralık olanlardan biliyorsunuz. Çok fazla kiralık scooterlar var. Onlardan bir ufak tecrübem var ama böyle üst düzey bir scooter hiç sürmemiştim. İnanılmaz bir keyifmiş. Farklı bir keyifmiş. Çok beğendim. Oo. Ama bununla var ya direkt görünmez oluyorsunuz arkadaşlar. Bunda kimse sizi sallamıyor, onu söyleyeyim. Bu virajı nasıl döneceğiz şimdi? Ha, maşallah. Sanki tır çeviriyorsun. <laughs> Alışkın olmadığımız için. Üst düzey güzel bir cihaz. Çok keyifli bir cihaz. Hani bunu almayı düşünen gerçekten bu işle ilgili kafayı kırmış olması lazım. Veya böyle kendine yeni bir keyif arıyordur. Onun için almak ister. Ben bayıldım. Üst düzey. Yani her şey düşünülmüş.
Diyorsun ya. Gazı tamamen bırak, bir daha gaza bas sonuna kadar, tamam mı?
Allah Allah. Hadi bakalım. Evet, bir farklı bir kanala geçtik. Bir hissettim, bir ivme verdi. Uy. <laughs> Ya gazı bir milim fazla ver. Hayretliksin zaten ya. Değişik bir makine arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bizim için çok değişik bir deneyim oldu.